Başlayalım mı Vahap abi?
Hı, hazır.
Buyurun başkanım.
İnancımızla, değerlerimizle, kılık kıyafetimizle oynamayın. TV'de yayınlanan bir şov programında yalanlarını örtbas etmek isteyen sözde sanatçıların ve bazı tiplerin İmam Hatip kılığına girerek sarığımızı, cübbemizi rahat bırakın, sözde esprilerinizi, yalanlarınızı maskelemek için cübbemizi, sarığımızı kullanmayın. Toplumda özel bir saygınlığı gerektiren İmam Hatiplik gibi bir makamın espri amaçlı da olsa yalancı, sözde sanatçı tipler tarafından kullanılıyor olması ve imamlık gibi son derece hassas peygamber mesleğinin birkaç davranış modeli ile idare edilebilecek bir meslek olarak gösterilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Senaryo gereği birçok meslek rol icabı oynayabilecekken İmam Hatipliğin seçilmesini de tesadüfi görmüyoruz. İmam Hatiplik mesleğinin ötesinde bir duruş meselesidir ve halkımız bu duruşu gayet iyi bilmektedir. Sözde söz konusu şov programının tekrar tekrar yayınlanmasının imamlarımızı ve halkımızı rahatsız ettiğini belirtmekte özellikle yarar görüyoruz. Dizilerin ve TV programlarının özellikle çocukların ve gençlerin karakterlerindeki etkileri bilinen bir gerçektir. Onlara olumlu örnek alabilecekleri karakterler sunmak yerine yalan söylemeyi normal sayan, insanları aldatan, gayri ahlaki ilişkiler içinde yaşayan modeller sunmak için kendi ellerimizle geleceğimizi karartmaktadır. RTÜK'ü bu tür dizi ve programlar konusunda gerekli işlemleri yapmaya davet ediyoruz. Medyanın yıllarca Müslümanlar ve onların önderi konumundaki imam hatiplerimiz konusunda olumsuz bir imaj oluşturmak için elinden geleni yaptığına dikkat çekmek istiyoruz. Maalesef bu olumsuz durum son yıllarda biraz düzelme gösterse de zaman zaman format değiştirerek yine karşımıza çıkmaktadır. Kalabalık kitlelere hitap eden TV kanallarının bu konuda daha çok seçici ve bilinçli hareket etmesi gerekmektedir.
Televizyon yapımcılarını daha sağduyulu olmaya, özellikle büyük bir kısmı Müslüman olan ülkemizde dini değerlerimizi, dindar halkımızı rencide edici bu tür programlar ve yapımlar konusunda dikkatli ve duyarlı davranmaya davet ediyoruz. Toplumu dini konularda aydınlatmak, bilgilendirmek ve toplumun huzur ve mutluluğu için gece gündüz demeden koşturan, emek veren din gönüllülerimize yönelik bu tür aşağılayıcı ve küçük düşürücü sözde komedi programlarına yönelik uygulamalara son verilmesi için TV yöneticilerini ve RTÜK'ü daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Diyanet-Sen olarak ülkemizin %99'unun Müslüman olduğu ve Müslümanların önderleri, liderleri konumundaki din görevlilerimizin daha hiçbir şekilde komedi, şov ve benzeri programlara alet edilmemesi, dini konularda hassas davranılması, din adamlarımıza yönelik saygı gösterilmesi konusunda hassasiyet gösterilmesini özellikle istiyoruz.